Ya bir çarşıya gittim geldim şu olanlara bak ya. Sırtını sıvazlayıp öyle mi gönderdin Muhsin? Ha? Sen ne biçim babasın ya? Yüzüğü atmış, nereye gittiği belli değil.
Ne demek o ya? İstanbul'a varsın, arayıp adresini verecek bana.
Ha, bekle verir.
Telefonu kapatmış kızım baba. İnşallah arar.
Şarjı bitmiştir oğlum. Uğraşmayın kızımla artık ya. Kendi hayatınıza bakın.
Bu kim ya şimdi? Gene ortalık yangın yeri zaten. Allah Allah. Kimmiş Nesrin? Siz miydiniz Ateş Bey? Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba. Feraye İstanbul'a gitmiş. Kalacağı yerin adresini alabilir miyim?
Gitmiş derken sizin haberiniz yok muydu?
Annemden öğrendim.
Nasıl ya? Size bir şey demeden Gülfem Hanım'la mı vedalaşmış?
E yaptıklarından sonra iki çift laf etmiştir tabii.
Ne olmuş Cemile? Ne yapmış Gülfem Hanım kızıma?
Ne yapacak? Duvarda asılı babaannenin elbisesi yok mu? Dayadı kızı onun önüne. Safir yüzük lanetli dedi. Kim taktıysa bunu parmağına geberip gitti dedi. Sen de sakın parmağından çıkarma bunu. Tez zamanda o lanet seni de bulsun inşallah dedi.
Ay tövbe tövbe ne diyorsun kız? Ödüm koptu ha.
O kadar nefret ediyor işte. O kadar istemiyor Feraye.
Bak kardeşim, bak kınalı kuzum var. Demek ondan. Ya korkmuş, yüzüğü çıkarıp bırakmış. Eziyete dayanamadı tabii. Ben de ne oldu diyorum bu kıza ya. Boş yere günahını aldım garibin.
Ben sana ne dedim oğlum? Hı? Üzersiniz kızımı dedim değil mi? Bak, hiçbir şeye mani olamamışsın. Annen kızımı üzmüş evladım.
Seninle biraz dışarıda konuşabilir miyiz Muhsin amca?
Ben şey yapayım Ateş.
Yok yok. Ben hallederim Çetin. Ha. Bu arada dedemin olanlardan haberi yok. Asla da olmasını istemiyorum.
Merak etmeyin Ateş Bey, siz nasıl istiyorsanız öyle. Allah'ım yarabbim.